Trafik, otomobil ve siz. Cumhuriyet yarından itibaren beş ek veriyor.
Ee Ali, renkli televizyon alıyorsun ha?
Evet. E... Ha, yalnız ben sana bir şey söyleyeyim Ali'cim. Pal Sekam olması lazım.
Sen beni dinle Ali. Kablosuz uzaktan kumandalı alacaksın.
Ali Bey, Trinitron.
Ee, evet, evet doğru tabii de bir dakika. Hafızası yoksa ne olur?
Parlak.
Bu özelliklerin hepsine birden sahip olan bir marka var.
İyi, güzel de hafıza.
Olmaz ama olmaz.
Çocuklar bir dakika, bir dakika.
Karıştırma.
Evet.
Ben Sony alacağım. Ben de
Ben de sonu diyecektim.
E ben de.
Sony Trinitron, renkli televizyon.
Parisyen'den müjde. Üstün kalitesi değişmeyen fiyatıyla müjde şık, müjde zarif.
Sayın seyirciler, Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta Müslümanların çoğunlukla olduğu batı kesiminin bu akşam yoğun top ateşine tutulduğu bildirildi. Beyrut Radyosu, karşıt gruplar arasında gün boyu süren çarpışmaların ardından Hristiyan milislerin Müslümanların çoğunlukta bulunduğu batı kesimine topçu ateşi açtıklarını haber verdi. Beyrut'un batısında yer yer yangınlar çıktığını ve halkın panik içinde olduğunu bildiren radyo, can kaybının büyük olabileceğini duyurdu ancak ölü sayısı konusunda açıklama yapmadı. Amerikan Express Kredi ve Bankacılık Kuruluşu'nca Türkiye'ye iki yüz on altı milyon dolar kredi sağlandı. Krediye ilişkin anlaşma bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin başkenti Washington'da imzalandı. Türkiye adına Başbakanlık Hazine ve Dış Ticaret Müsteşarı Ekrem Pakdemirli'nin imzaladığı anlaşmaya göre beş yıl vadeli olan bu kredi bazı yatırımların finansmanında kullanılacak. Ürdün Veliahtı Prens Hasan bin Talal ziyaretini tamamlayarak Türkiye'den ayrıldı. Konuk Veliaht, Yeşilköy Havaalanı'nda İstanbul Valisi Nevzat Ayaz ve öteki yetkililer tarafından uğurlandı. Veliaht Prens Hasan bin Talal ziyareti sırasında Ankara'da Cumhurbaşkanı Kenan Evren tarafından kabul edilmiş, daha sonra İstanbul'da Başbakan Turgut Özal'la bir görüşme yapmıştı. Konuk Veliaht bu arada şehrin tarihi ve turistik yerlerini gezmişti.
Bor madeninden sağlanan gelirin sekiz yıl içinde bugünkü fiyatlarla yüz seksen milyar liraya çıkarılacağı açıklandı. Etibank Genel Müdürü Muammer Öcal, Etibank ve bağlı kuruluşlarının bin dokuz yüz seksen iki yılına ait hesaplarının Türkiye Büyük Millet Meclisi Kamu İktisadi Teşebbüsleri Komisyonu'nda görüşülmesi sırasında yaptığı konuşmada bin dokuz yüz doksan iki yılına kadar izlenmek üzere yeni bir bor ürünleri pazarlama politikası oluşturulduğunu belirtti. Öcal bu politikayı gerçekleştirmek üzere tüketici ülkelerle doğrudan ilişkiye girildiğini, öncelikle Avrupa'da iki pazarlama şirketi oluşturulduğunu, öteki ülkelerde de teşkilatlanmaya gidileceğini anlattı. bin dokuz yüz seksen üç yılını yirmi bir milyar liralık karla kapattıklarını açıklayan Etibank Genel Müdürü Muammer Öcal, bugün için yüz elli milyon dolar dolayında olan ihracat kapasitesini beş yıl içinde altı yüz seksen milyon dolara çıkarmayı amaçladıklarını kaydetti. Daha sonra Etibank ve bağlı kuruluşlarının bin dokuz yüz seksen iki yılı hesapları Türkiye Büyük Millet Meclisi Kamu İktisadi Teşebbüsleri Komisyonu'nca onaylandı. İstanbul-İzmit Demiryolu'nun Gebze bölümünde bu sabah meydana gelen tren kazasında dört kişi yaralandı. Kaza yüzünden demiryolu ulaşıma kapandı. T R T muhabirinin Devlet Demiryolları yetkililerinden aldığı bilgiye göre Haydarpaşa'dan saat sekiz otuzda hareket eden beş bin altmış iki sefer sayılı yük treninin vagonu Gebze Dil İskelesi bölgesinde raydan çıktı. Bu sırada karşı yönden gelen Meram Ekspresi yoldan çıkan vagona çarptı. İlk belirlemelere göre Meram Ekspresi'nin makinisti Doğan Demir, makinist yardımcısı Özbay Çiftçi ve ateşçi Hüsnü İpek'le Mehmet Türkoğlu adlı yolcu yaralandı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu bildirildi. Ulaşıma kapanan İstanbul-İzmit Demiryolu'nun ulaşıma açılması için çalışmalar sürdürülüyor. SEKA'nın kağıt ürünlerine yüzde yirmi yedi ile otuz dört arasında zam yapıldı. SEKA Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamaya göre birinci hamur kağıdın tonu iki yüz otuz beş bin dört yüz liradan üç yüz altı bin liraya, ikinci hamur kağıdın tonu yüz altmış bir bin yedi yüz liradan iki yüz dokuz bin liraya, üçüncü hamur kağıdın tonu da yüz otuz bir bin sekiz yüz liradan yüz yetmiş bin liraya yükseltildi. Önceden yüz otuz bir bin üç yüz lira olan gazete kağıdının yeni satış fiyatı ise yüz altmış yedi bin beş yüz lira olarak belirlendi. Okul kitapları kağıdının tonu yüz altı bin yedi yüz liradan yüz otuz yedi bin altı yüz liraya, dış ambalaj kağıdı da yüz beş bin liradan yüz otuz üç bin beş yüz liraya çıkarıldı. Yeni fiyatlarla satışlara yarın sabah başlanacak.
İzmir'de dolmuş ücretlerine zam yapıldı. İzmir Belediye Başkanlığı'ndan verilen bilgiye göre taksi dolmuş ve minibüs dolmuş ücretleri beşer lira arttırıldı. Yeni düzenlemeden sonra semtlerin uzaklığına göre en düşük taksi dolmuş ücreti kırk beş, en yüksek taksi dolmuş ücreti yüz yirmi beş lira, en düşük minibüs dolmuş ücreti kırk, en yüksek minibüs ücreti ise yetmiş lira oldu. Sayın seyirciler, Tarım, Orman ve Köy İşleri Bakanlığı'yla Ziraat Bankası'nın ortaklaşa düzenlediği hayvancılığı geliştirme semineri Konya'da yapıldı.
Seminerde konuşan Tarım, Orman ve Köy İşleri Bakanlığı Hayvancılığı Geliştirme Genel Müdür Yardımcısı Mennan Demircioğlu, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında uygulanmasına başlanan beş projeden ikisinin tamamlandığını, öteki projelerle ilgili uygulamalarınsa yirmi bir ilde devam ettiğini belirtti. Süt sığırcılığıyla besi hayvancılığını kapsayan projeler için Dünya Bankası'ndan altı milyar sekiz yüz seksen milyon lira kredi sağlandığını anlatan Demircioğlu, bu projelerle et, süt, yapağı ve tiftik yönünden en yüksek verimin sağlanmasına çalışıldığını söyledi. Seminerde yapılan öteki konuşmalarda da hayvancılığın gelişmesi için yetiştiricilere daha yeterli düzeyde kredi sağlanması gerektiği belirtildi. Seminere Tarım, Orman ve Köy İşleri Bakanlığı yetkilileriyle bazı üniversitelerden öğretim üyeleri ve uzmanlar katıldı.
altıncı Kolordu ve Sıkı Yönetim Komutanlığı'nca Adana, Gaziantep, İçel ve Kahramanmaraş'ta sıkı yönetim hizmetlerinin yürütülmesinde üstün hizmet veren yetmiş üç görevliye başarı belgesi ve ödül verildi. Ödüle layık görülenlerden kırk dokuzu emniyet mensubu, beşi jandarma, on dokuzu da sıkı yönetim görevlisi subay ve astsubay. Hava durumuna gelince sayın seyirciler, bu gece Marmara'nın batısı parçalı bulutlu, diğer bölgeler çok bulutlu ve yağışlı. Yarın Batı Karadeniz, Marmara'nın doğusu, Ege ve Batı Akdeniz parçalı bulutlu geçecek. Yağışlar genellikle yağmur, yer yer sağanak şeklinde olacak. Hava sıcaklığı yağış alan yerlerde değişmeyecek, diğer yerlerde biraz artacak. Rüzgar kuzey ve batı yönlerden hafif, ara sıra orta kuvvette esecek. Gecenin en düşük sıcaklığı Erzurum'da bir, Ankara'da beş, İstanbul'da altı, Diyarbakır'da yedi, Samsun'da sekiz, İzmir ve Adana'da on derece. T R T Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri izlediniz. Hepinize iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.
Sayın seyirciler, yarın akşam yayınımız saat on dokuzda televizyon okuluyla başlayacak.
Gençler için müzik, gençlik, gençlik ve uykudan önce renkli gelecek ekranlarımıza. Haberler ve hava durumu saat yirmi otuzda. Halk ezgilerinden sonra Manchester United, Juventus futbol takımları arasında oynanacak olan Avrupa Kupa Galipleri Kupası yarı final maçını renkli olarak naklen sunacağız. Haberlerle devam edecek olan yayınımız Açık Öğretim programıyla sona erecek. Hepinize iyi geceler diliyoruz.
Bravo! Fek! Omza! Tören adımı! Marş! Kalk alın! Sağ duruş! Sola! Ön! Yerlerinize! Marş! Marş! Selam! Dur!
Saat sıfır sıfır otuz sekiz.